Koşun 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 koşun. Seri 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 seri. Kaos, Terminator, Lady koşun. Acilen sığınmamız lazım, acilen. Gel böyle, gel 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 gel. Seri çocuklar, seri. Başımız tehlikede. Gelin buraya çabuk. Bu bir tatbikat değil. Koşun. Aman Allah'ım ya. Nereden çıktı bu? Nereden çıktı? Çocuklar. Çocuklar seri gelin. Gelin içeri gelin. Gelin kapıdan geçin. Çocuklar. Size bir şey söylemem gerekiyor. Terminator ha. Gel böyle. Çocuklar. Bu söyleyeceğim ciddi. Bir kere de dinleyin ve şaka yapmadığım konusunda emin olun.
Ya, ya abicim, neden bizi deli gibi koşturdun aniyam? Uyuyorduk ya biz Lady ile. Ne oluyor abi? Am, anne ne oluyor ya? Benim uykum var. Bilmiyorum oğlum Korsan. Amcan Tyson tehlikeli bir şeyler olduğunu söyledi. Tyson neler oluyor?
Çocuklar, maalesef ki kötü bir haber aldım ve sizleri harekete geçirmek istedim. Sakın paniklemeyin ama civarda gezinen başıboş katil bir Rottweiler var. Ve bu Rottweiler yedi yaşında. Tam on yedi köpeği öldürmüş, korkunç, ağzı kanlı, tehlikeli bir Rottweiler. Ve hapishanesinden kaçmış durumda. Her yerde arıyor yetkililer. Lakin en son bu civarlarda göründüğü için sahibim Adams beni sizin yanınıza gönderdi. Çocuklar, başımız büyük tehlikede. Ne? Ne? K- katil Rottweiler mı? Abicim sen, sen ne diyorsun? K- katil miymiş bu hayvan? Evet Terminator, evet. Bayağı bildiğin katil. Ve insanlar da dahil birçok hayvana zarar vermiş. Biz yani yetkililer bu hayvanı bulup ait olduğu deliğe tıkana kadar sizin can güvenliğinizi almak için buraya kapatmak zorundayım. Ne, nasıl yani Tyson abi? Ee, şimdi biz etrafta bir tane Rottweiler var diye burada mı kalacağız ya? Basket sahasının içerisinde.
Basket değil kaos. Tenis. Ya Tyson abi biz burada ne yapacağız ya?
Ne bileyim neydi? Birbirinize fıkralar anlatın, hikayeler anlatın. Ne bileyim uyuyun. Lakin ne yaparsanız yapın, bu kafesin içerisinden çıkmayın. Burada kaldığınız sürece güvendesiniz ve size bir zarar gelmez. Ben şimdi Adams'ın yanına döneceğim. Çünkü civarda aramalar yapacağız. Sizin için endişelenmedi. Siz pitbullsunuz ya. Ama ben endişelendim. Ve David beni buraya gönderdi.
Çocuklar, ne olur buradan çıkmayın. Bakın sizin güvenliğiniz için. Yetkili polisler her şeyi halledecekler. Ben görevin başındayım. Bu Rottweiler yakalanana kadar lütfen buradan çıkmayın. Can güvenliğiniz için.
Abicim ben bunu tek dövemez miyim?
Dövmesine döversin ama o seni öldürmeden önce dövebilir misin? İşte ondan emin değilim. Terminator, bu hayvan saldırmak için saldırmıyor. Öldürmek için saldırıyor. Kendisi katil Rottweiler, katil. İsmi ne biliyor musun?
Bilmiyorum abicim, ne bileyim. Yani benim tanıdığım bir tane Rottweiler var. O da Raki.
Rocky mi? Rocky bu köpeğin yanında melek kalır Terminator. Bu köpeğin adı Katil Rottweiler, Cellat. İsmini de hak ediyor. Daha önceden Doberman, Alman kurdu, Pitbull, Bully, her şey dövmüş Terminator. Düşün, Bully Bully.
Ay, bayağı tehlikeliymiş.
Terminator, buradan çıkmayalım. Tyson abinin işini yapmasını bekleyelim. Duydunuz mu? Kaos. Yavru, özellikle de sen, korsan.
Ben merak etme anne, ben çıkmam ya. Ben keriz miyim Allah Allah.
Hem zaten uykum var. Uyuyacağım ben. Aferin korsan. Aferin. Böyle akıllı ol hep, tamam mı? Kaos. Ailenin büyüğü olduğun için ben yokken sorumluluk sende. Aman diyeyim, gözünü bunlardan ayırma. Ben şimdi gideceğim. Adams'a katılacağım. Aman diyeyim bir yaramazlık yapmayın. Ve lütfen buradan çıkmayın. Kendi güvenliğiniz için. Ben burayı şimdi kilitliyorum. Sakın çıkmayın. Terminator. Te, tamam abi ya, Allah Allah, tamam. Çıkmam yani.
Ben de öyle bir tip mi gördü anlamadım ki. Ben canımı sokakta bulmadım lan.
Ha, ben söyleyeyim de sonra ağlama yani. Sonra aman abi haberim yoktu, bu kadar tehlikeli miydi bilmiyordum falan deme. Ben gidiyorum. Siz burada kalın ve sakın ayrılmayın. Bir katil Rottweiler'ımız eksikti ya. Bir katil Rottweiler'ımız. Arkadaş, bir rahat duramayacak mısınız ya? Bir rahat duramayacak mısınız? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi bölüm aksiyonunu başladı arkadaşlar. Çünkü etrafta dolanan katil bir Rottweiler var. Hem de lakabı Cellat. Bayağı bildiğiniz katil, manyak psikopat bir hayvan ve evimizin yakınlarında. O yüzden Tyson bizim pitbullları gördüğünüz gibi tenis sahasının içine tıktı ve kapıyı kilitleyip gitti. Çünkü bugün gerçekten çok tehlikeli bir hayvan etrafta dolaşıyor ve pitbull ailesinin zarar görmesini istemiyor. Lakin <laughs> maalesef ki bizimkilerin başına gelmeyen bir şey elbette ki mümkün değil.
O yüzden bugün Pitbull ailesi maalesef ki katil Rottweiler'la karşılaşacak. Hem de çok yakından. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Katil Rottweiler ailemizden birine zarar verebilecek mi? Hadi izleyip öğrenelim. <laughs> Ondan sonra Terminator'la işte gayet iyi anlaşmıştık. Değil mi Terminator?
Aniyam, evet abi. O zamanlar ben küçüktüm tabi ama şimdi büyüdüm ya, öyle şakalar yapamıyor bana Lady. Ben erkek oldum kız. Terminator, inan bunu söylemesen anlamayacaktım ha. Aa bir dakika anlarım. Çünkü çocuklarımız var.
<laughs> Lady lafı koydu, gol oldu.
Ya of ya. Uyutmadınız mı ya? Niye susmuyorsunuz anne, amca ve baba?
Ay oğlum, uyandırdık mı seni?
Ay kusura bakma ya. Babam ve amcanla sohbet ediyorduk oğlum. Ne yapalım? Vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Ya ben de burada büyümeye çalışıyorum. Uyuyorum. Siz de mi uyusanız? Olmaz amcasının aslanı. Birisinin nöbet tutması lazım değil mi? O da biziz işte. Yetişkinler. Hadi sen git köşende uyu. Biz nöbet tutacağız sabaha kadar. Sonuçta etrafta bir katil var ve ailemizde bir de yavru var. Seni koruyacağız.
Aynen öyle inik. Amcan doğru söylüyor. Kaos haklı. Sen git köşende uyu işte. Biz de burada azıcık şakalaşıyoruz. Lady gerçekten de bu kaos var ya az değildi. Bak bir keresinde ne yaptı biliyor musun?
Oho! Ben kime diyorum ki ya?
Ay gerçekten mi Terminator?
Şunlara bak.
E gerçekten tabii ki Lady.
Hiç önemsemiyorlar beni.
Bu kaos acayip komikti.
Üf. O işte bile öyle bir şey yapmadı.
Bunlara ne kadar uzak o kadar iyi.
Terminator, yalan yanlış bilgilendirme kendini.
Şu köşede bari uyuyayım da sesleri gelmesin. Of ya. Ne güzel uyuyordum ya. Nereden çıktı bu Rottweiler? Bu arada Rottweiler ne ki ya? Bana onu anlatır insan. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Bu Rottweiler neye benziyor acaba? Pitbull gibi bir şey mi? Aman ne olacak canım. Sanki buraya mı gelecek? Uyuyayım ben. Zaten annem, babam ve amcam ayakta. Uyuyayım ben. Onlar beni korur.
Lanet olsun, lanet olsun. Polisler peşimde. Saklanmalıyım, saklanmalıyım. Bulacaklar beni. O kafese tekrardan dönmem. Ha, bu eve gireyim en iyisi. Aa! Lanet olsun. Uzun süredir koşuyorum. Yoruldum. Lakin saklanmam lazım, saklanmam lazım. Evin en uzak köşesine gitmeliyim. En uzak köşesine. Böylelikle beni bulamazlar. Bir dakika. Burada öldürmelik köpek kokusu var.
Etrafta köpek var. Ah, üstelik biri yavru. Mis gibi kokuyor. Boğazına bir sarılıp bir ısırsam. Acayip kana susadım. Nerede acaba bu yavru? Koku bu taraftan geliyor. Galiba burada. Aa! Pitbull. Bir değil, iki değil, üç tane. Aa! Kilitli mi ya burası? Aa, lanet olsun. Aa! Yavru pitbull. Oo, uyuyor. Lakin ailesinden ayrı. Bu kapıyı ona açtırabilirsem belki de bir güzel onu ısırabilirim. Diğer pitbulllarla birlikte. Şşt, şşt, hey yavru.
Hmm. Ne oluyor ya?
Yavru, yavru. Bak buraya bir bak.
Ne oluyor ya? Sen kimsin ya? Ha? Ne işin var, ne istiyorsun?
Yavru, yavru ben şey, e, ben, ben sizin akrabanızım yavru. Uzaktan akrabanız.
O uzaktan akrabamız mı? Allah Allah. Annem babam hiç bahsetmedi senden. Kimsin sen amca?
Ben, ben senin uzaktan amcanım. Ulan şu büyükler görmeden kapıyı açtırmam lazım. Ben senin uzaktan amcanım. Ziyarete geldim sizi.
Bu, bu saatte mi amca? Ya niye bu saatte geldin? Hem etrafta katil bir Rottweiler varmış, biliyor musun sen?
Ee, katil Rottweiler mı? O ne ya?
Ha, sen de mi bilmiyorsun amca Rottweiler'ın ne olduğunu? Be, ben de bilmiyorum ya. Ne ki katil Rottweiler?
Demek bilmiyorsun ha? Öğreneceksin. <clears throat> Ufaklık, şu kapıyı aç da gireyim. Babanlara söylemem gereken bir şey var.
Ka- kapıyı mı açayım? Aa, amca sen ne biçim yetişkinsin ya? Ka- kapı şu taraftan açılıyor. Giderken Tyson amcam oradan kilitledi. Şuradan baksana, düğmesi var galiba.
Düğmesi mi var?
Teşekkürler yavru. Hakikaten de varmış.
E herhalde yani amca. Ben o kadar zekiyim. Tyson amcamı iyi izledi.
Aferin, iyi izlemişsin. Şuna şuradan bir erişebilirsem.
<laughs> Ya Terminator ya. Sen çok şapşal bir hayvansın. Ay yavru ne yapıyor ya? Uyudu mu acaba? Ay. Ay Terminator. Terminator şuna bak. Terminator bu Rottweiler katil. Ko- ko- korsan. Korsan gel oğlum buraya.
Lan katil Rottweiler mı? Aniyam.
Korsan. Uzaklaş lan oradan. Abi gel.
Aniyam.
Korsan gel lan buraya. Ha? Ne oluyor ya? Anne, baba, amca. Sakin olun ya. Uzaktan amcamız gelmiş. Ona nasıl kapıyı açacağını öğrettim. Niye avlıyorsunuz ya? Ha? Amcamı sevmiyor musunuz yoksa? Gelmesin mi?
Ne, ne amcası lan inek? Ne amcası? Bu, bu Rottweiler görmüyor musun? Ağzı da kanlı. Katil Rottweiler bu.
Ka- ka- katil Rottweiler mı? Be- ben ne bileyim ya. B- bana hiç Rottweiler'ın ne olduğunu göstermediniz ki. Bu, bu katil mi?
Ve kapıyı açtım. Evet ufaklık. Ben bir katil Rottweiler'ım. Ve sayende hepinizi yiyeceğim.
Ko- ko- korsan! Korsan oğlum arkamıza geç. Arkamıza geç. Anam ne kadar korkunç görünüyor. Baba! Baba koruyun beni. Bilmiyordum vallahi bilmiyordum. Bana hiç öğretmediniz ki Rottweiler'ın ne olduğunu. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Korkma. Üç tane yetişkin var yanında. Merak etme. Biz seni koruruz. Değil mi Terminator?
T- t- tabii ki de Lady. Merak etme oğlum. Merak etme. Senin baban arenaların Fatih Terminator. Bana bak Rottweiler. Yanlış evi seçtin. Biz üç yetişkin pitbulluz. İkimiz arenalarda dövüştük. Abim Gauss ve ben ölümcülüz. Git lan buradan. Ha. Yapma ya. Ölümcülsünüz demek. Birazdan göreceğiz. Ölümcül müsünüz, değil misiniz? Çünkü aynı anda dört pitbull dövmüşlüğüm var. Dört. Dövmüş olabilirsin ama biz normal pitbull değiliz. Gel bakayım sen buraya. Bit torbası. Bit torbası mı? Ecelinizi ayağınıza çağırdınız. Sizi öldüreceğim. Tabii önce biz seni öldürmezsek. Oğlum korsan köşeye koş. Çabuk. Köşede bekle bizi.
Yanlış aileye bulaştın. Olamaz ya. Olamaz. Benim yüzümden katille dövüşmek zorunda kalacaklar. Aptal korsan. Aniyam gel bakalım. Üçe karşı tek atabilecek. Aa, fena ısırıyor abi. Dikkat et abi. Ulan Aniyam. Saldırın ailem. Saldırın. O, Aniyam. Lady. Lady iyi misin? Aniyam. Çok fena ısırdı. Abicim. Abi. Geriye sen kaldın. Aniyam. Abi. Lady. Aa! Ulan gel lan. Gel. Sana taktik yapacağım. Aniyam. Bundan ısırık almamam lazım. Çok fena ısırıyor. Aa! Güzel. Güzel devirdim. Gel bakayım. Gel. Aa! Isırık yemeden saldıracağım. Korsan arkamda kal oğlum. Arkamda kal. Abimi ve Lady'yi devirmiş olabilirsin. Ama beni deviremezsin. Onu göreceğiz Pitbull. Aslan baba öldür onu. Merak etme oğlum. Öldüreceğim. Senin baban bir Rottweiler boğucusu. İyi ya. Geri çekilmek lazım. Gel lan. Gel. Vah! Sen giderken biz dönüyorduk. Arena ısırığı attım. Arena. Oho! Bunca yıllık katilim. Böyle ısırık görmedim. Sen ne biçim bir pitbullsun? Bu alemde görebileceğin en güçlü pitbull. Terminator. Koş oğlum koş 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 koş. En son bizim evin yakınlarında görülmüş. Gel Tyson gel. Bu taraflarda gel. Polis. Katil köpek. Buradaysan çık ortaya. Tyson koş. Koş Tyson. Geldim Adams. Terminator. Koş oğlum koş. Koş gel böyle. A- Aman Allah'ım. Tyson. Bunu görmek istemeyebilirsin. Aman Allah'ım. Pitbulllar. Hey Pitbull. Sen iyi misin? A- Aman Allah'ım. Katil Rottweiler. Terminator. Terminator iyi misiniz? Lady ve Chaos. Chaos yaralanmış. Yavru iyi. Terminator sen endişelenme abi. Yavruyu korudum. Lady ve Chaos aslanlar gibi savaştı. Ama hayvanın ısırığı çok güçlüydü abi. Veterinere ihtiyaçları var. Abi yardım. Merak etme kardeşim. Yardım yolda. Adams. Adams veteriner. Biliyorum Tyson, biliyorum biliyorum. Tamam veteriner çağıracağım. Kalın siz burada.
Aman Allah'ım. Şuna bak. Katil Rottweiler evimize kadar gelmiş. Neyse ki Pitbull durdurmayı başarmış onu. Üç tane Pitbull olmasaydı kim bilir yavrunun hali ne olurdu. Aman Allah'ım. Evi daha korunaklı hale getirmem lazım. Ondan önce hemen veteriner. Hayvan kontrole de haber vermem lazım. Katil Rottweiler'ı alsınlar. İnanamıyorum. Resmen bir facianın eşiğinden döndük. Resmen. Sirenleri kapatayım. yirmi altı on yedi merkez. Konuşan C I A ajanı Adams. Evimde katil Rottweiler bulundu. Tekrar ediyorum. Aranan katil Rottweiler evimde bulundu.
A- anne. Anne. K- Kaos amca. Özür dilerim. Benim yüzümden oldu, özür dilerim.
Seninle alakası yok oğlum. Sen nereden bilebilirdin ki? Biz sana öğretmedik Rottweiler'ın ne olduğunu. Bizim hatamız oğlum.
Hayır ya, hayır. Siz bana katil demiştiniz. Ben o köpeği resmen içeri aldım. Ve benim yüzümden yaralandınız. Kötü korsan, kötü.
A amcasının aslanı. Ö- öyle şeyler deme. Senin bir suçun yok. Hem biz iyiyiz. Kolum çok fena acıyor Lady.
Ah, benim de sırtım. Merak etme oğlum. Biz iyileşeceğiz. Korkma. Amcanla ben iyiyiz. Hayır ya, hayır. İyi değilsiniz işte. Benim yüzümden ısırıldınız. Kötü korsan, kötü. Aileme kötülük getirdim. Sizinle yaşamayı hak etmiyorum. Hak etmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte yavru Pitbull'un hayatında efsane bir bölümü geride bıraktık. Ve bugün evimiz resmen katil Rottweiler tarafından saldırıya uğradı ve Lady ile Chaos ciddi anlamda yaralandı. Neyse ki Terminator yara almadan atlatmayı başardı. Çünkü gerçekten hayvanın saldırılarını inanılmaz bir şekilde atlattı ve gördüğünüz gibi sağ salim Rottweiler'ı devirmeyi başardı. Lakin korsan bu olaydan çok etkilendi ve olan her şey için kendisini suçluyor. Gördüğünüz gibi korsan gerçekten yıkıldı. Bakalım bundan sonra neler olacak. Sanırım korsanla ilgili kötü bazı şeyler yaşayacağız. Lakin bunlar ileriki bölümün konuları. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Nasıl ama Terminator'ı uzun zamandır dövüşüyorken görmemiştiniz ve Terminator'ın gerçek gücünü hep birlikte bir kez daha hatırladık. Terminator'ın dövüşünden keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ölmemeyi başarırsan öğrenirsin tatlı. Yalnız bana tatlım deme. Bana en son tatlım diyen sevgilim olmuştu.
Gel bakalım. İstersen Avrupa birincisi ol. Ben Şahin'im. Benim kaybettiğim görülmemiştir. <laughs> Ne dedim oğlum? Avrupa ikincisi olsa ne ya? Oha! Ne yapıyorsun lan? Uçuyor mu? Oha! Karıya bak lan. Oha! Geliyor valla. Ulan oğlum Şahin bas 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 bas. Lan falso vere vere geliyor. Altımda B M W S bin arar. Sen de beni yenecek yürek ne arar? En kral Şahin'dir. Fark etmez. Avrupa ikincisi birincisi. Senin karşında bir Türk var. Oba!